Eğer gerçekten gelişme sağlamak ve başarılı olmak istiyorsanız kendinizi yaptığınız işe adamanız gerekir. Zorluklarla yüzleşmeye hazır olmalı ve acılara dayanmanız gerektiğini kabul etmelisiniz. Bu yolculuğun sırasında birkaç yararlı ilkeyi aklınızda tutmak işinizi çok kolaylaştırabilir. Öncelikle hedefinizi bir kez belirledikten sonra büyük başarılar sağlamaya çalışmak yerine günde %1 gelişme kaydetmeyi amaçlamak iyi bir fikirdir. İkinci prensip daima zorluğu bölmeye çalışmak. Yaşamınızın her alanına uygulayabileceğiniz bu parlak fikri ilk olarak ortaya atan ünlü filozof Descartes'tır. Özellikle finansal konularda, örneğin borçtan kurtulmaya veya birikim yapmaya çalışırken bu ilke gerçekten yararlı olabilir. Bir diğer yapılması gereken gelişmenin kaydını tutmak. Ölçmek kadar insanı ateşleyen ve motive eden çok az şey vardır. Böylece gelişmeyi görmek mümkün olur. Bu da kendine güven inşa etmenin ve inanç kazanmanın iyi bir yoludur. Sürekli aklınızda tutmanız gereken bir diğer motive edici düşünce, her günün kendinizi geliştirmek için yeni bir fırsat olduğu. Bu fikri aklınıza kazıyın, kendinize sürekli hatırlatın ve kendinize her gün sorun. Bugün yaşamımda ne iyileştirme yapabilirim? Bilinçaltınız anında yaşamınızda mutluluk verici bir fark yaratabilmek için bu mükemmel soruya cevaplar aramaya başlayacaktır.